Can you guess if this logo is real?
Sikerim bunda. Her türlü sikerim.
Sen.
Amına bile koyarım.
Sen.
Diyor ki logonun gerçek mi fake mi olduğunu bilebilir misin?
Yok ya Allah Allah, biz de bilmiyorduk.
Ya 5 yaşında.
Salak gese gers dedin amına koyayım.
Real more mu?
Guess.
Real more mu?
Real more mu? <laughs> Tamam yarışıyoruz ama aynı anda herkes süre bitince cevap verecek, tamam mı?
Tamam süre bitince, süre bitince.
Tamam, baştan görür görmez şey yapmayın.
Tamam süre bitince.
Tamam okey anlaştık.
Roblox oyunun ismini atsana.
Bir. Alfa Romeo.
Çakma.
Abi
salak mısın oğlum?
Neydi lan?
Oyun o değil ki amına koyayım.
Çakma.
Ne?
Oyun o değil ki mal mısın oğlum ya?
Gülen kim? Gülen kimdi?
Onurcan.
Ben yanlış bir şey mi güldüm?
Tamam bu fake mi gerçek mi?
Kemal. Fake mi gerçek mi ne?
Fake mi? Yalan mı gerçek mi? Gerçek ya da yalan.
Fake mi? Real.
Hayal mi gerçek mi?
Tamam gerçek mi yalan mı işte?
Or.
Hayal mi gerçek mi?
Real mi Arda mı?
Gerçek mi sahte mi? Tamam.
Arda mı güler mi?
Or diyor. Tamam fake bu, fake fake fake.
Or.
Fake.
Abi sürekli söylediniz ki.
Real bu.
Fake
tamam süreyi bekleyeceğiz.
Ben logoyu biliyorum.
Fake.
Gerçek diye.
Fake.
Fake.
Ben kazandım 10 puan.
Ha bak Ben oradan biliyorum.
süper. Süper abi. Devam.
Gerçek bu.
Fake gerçek.
Fake.
Real bu.
Gerçek, gerçek. Lexus, Lexus.
Real.
Lexus'un Neydi lan bu?
Hayır, Lexus değil bu. Acura.
Acura, Acura. Gerçek.
Acura'nın gerçeği bu.
Acura gerçek.
Yamultmuşlar Honda bu.
Evet, Honda'nın alt markası.
Güzel. Hayır, Alt markası. Alt markası oğlum.
Gerçek.
Doğru gerçek o.
Gerçek, gerçek.
Fake tam tersi bence.
gerçek. Ama bir şey diyeceğim mesela. Ama değişiyor. 50. yıl özel de değişti mesela. Onu şimdi ona göre mi?
Ya abi abartma.
Ya.
Tamam okey.
Doğru oğlum, doğru söylüyor. Değişiyor bu arada.
Değişiyor abi.
Fake, fake.
Fake, fake.
Abicim.
Kemal senin arabayı bize fake
bilemiyor. Kemal abi bilemiyor. Kemal abi bilemiyor.
Oğlum nasıl bilemiyor amına koyayım? Aynı. Neyi değişik abicim burada?
Bak mavi
abi, mavi çaprazda bak, öbür çaprazda aslında.
Sikerim ona mı dikkat edeceğiz?
Kemal senin arabada böyleydi lan.
Benim arabada böyleydi amına koyayım. <laughs> Babam yanlış takmış değil mi şeyi?
Full orijinal kardeşim, değişen yok.
Çıkma logo. Zeytinburnu.
Gerçek.
Fake.
Değil, fake, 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 fake. Kırmızı var. Kırmızı var bunda, kırmızı var. Kırmızı da var.
Bu hangi araba?
Bu Amerikan arabası bir tane.
Amerikan şey Chrysler.
Hangi araba?
Bu ilk.
Bu ilk, bu ilk.
Bak kırmızı var dedim bak.
Evet doğru.
Yeşile yok demedin ama, yeşil yok demedin.
Ama o kadar da değil kanka, kırmızı var.
Yazmaz.
Hayır oğlum yazar, kırmızı var, fake dedim zaten ya.
Fake dedi. Kemal Or dedi.
Abi Yoo.
Kemal Or dedi.
Kemal abi bilemiyor.
şekilde hiçbir yere varamayız.
Oğlum seni destekliyorum. Salak mısın?
Sahte.
Sahte. Sahte.
Bu gerçek bu arada. Bu gerçek bu arada.
Bence bu arada. Bu ben gerçek.
Ben
Gerçek gibi duruyor ama bir yer.
Ferrari, salak Ne anlayacaksınız amına koyayım?
Sahte. Sahte.
Nasıl fake?
Üstteki yeşil mi? Ne bu?
Of ya.
Aa siyah çizgisi yok. Ananı
Ya ya.
Siyah mı o?
Gerçek.
Bak Jaws Karahanlı geldi bak yazdığı şeye bak kanka.
Gerçek.
İlk yazdığı şeye bak çete.
Gerçek.
Yine DNF geliyor.
Oha. Oha.
Abicim yapmayın dedim. Şu kadar şu muhabbete bak. Adam geldi burada yazdığı şeye bak ya. Kanka ayıp değil mi ya?
Kim Karahanlı geldi?
Zulme karşı mukavemet.
<laughs> Kim Karahanlı geldi?
Kanka bu fazla Kurtlar Vadisi'nden oluyor hali.
Oğlum Karahanlı geldi dedi.
Oğlum Jaws Karahanlı ya adamın nicki.
Jaws'ı bilmiyor musun oğlum sen?
Yo.
Abi bilmiyorum.
Siyasi yayınlarda
He, tamam. Evet. Okey. Jaws olarak biliyorum da soyadı Karahanlı mıydı?
Soyadı.
Soyadı Karahanlı değil herhalde
Soyadı mı lan?
Adamın soyadını niye ifşa ettin amına koyayım durduk
Çok iyi lan öylesi.
Bilmiyorum ki.
yere ya.
Karahanlı mı lan soyadı Jaws'ın?
Karahanlıysa Büyük taşak ananı sikeyim.
Evet.
Karamlıymış, Karamlı.
Karamlı.
Yok.
Kara amlı.
Kara ne diyorsun ya?
Oğlum ne diyorsunuz ya?
Gerçek bu, gerçek.
Salak olacak.
Gerçek.
Kemal bizden çalıyor cevabı.
Hayır abicim sürem var söylerim.
Gerçek bu arada.
Evet abi Kemal ilk önce bizim söylememizi bekliyorsun ha.
Sürem- No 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 no. Bir de söyle o zaman.
Bundan sonra ilk sen söyleyeceksin. İlk sen
O zaman bir de söyle kanka.
Önce aynen, okey,
Tamam, o zaman bir de.
Tamam ilk sen söyleyeceğim bundan sonra.
Bekleyelim beyler.
Ananı sikip tükürüğüm düştü yere ya konuşurken.
Ev senin oğlum bir şey olmaz.
Real.
Kemal ilk sen söyleyeceksin şimdi.
Tamam. Chat'i aç, chat'i aç. İnsanlar da bilsin.
Açık chat şu an.
Adam yere tükürdüm demedi.
Açık mı chat?
Tükürdüm yere düştü.
Herkes niye abone amına kodum chat'in?
Söyle Kemal.
Bu fake.
Fake fake. Yanına yanlı olması lazım yanlı.
Oğlum, beklesenize önce Kemal söylesin.
Özür dilerim. Spoiler verdim.
Evet oğlum ya bekleyin malı bir.
He.
Pardon.
Sikerim Kemal'i götünden.
Oğlum Kemal yine bu da sayılmaz bu arada.
Chat'e sövmedim, chat'e sövmedim.
Herkes sussun.
<laughs> Niye sövdün?
Chat'e sövmedim amına kodumun chat'inde dedim.
Söyle.
Lan ne diyorsun ne?
<laughs> Hayır, Gerçek, gerçek.
Söyle. Söyle.
Gerçek ama
Bu hepsinde rütbeydi bu.
Gerçek zaten Maksimum ne yapabilirler ki?
chat'e sövmedim arkadaşlar.
Bok gerçek. 3 tane yok muydu o çizgi?
2 2. Citroen oğlum ya.
Harbi lan.
Abi bu
Gerçek. La gerçek.
Bizim arabada bir tane var.
Or.
Or.
Real.
Yes. Oğlum full gidiyorum ha şu an.
Hayır.
Aynen.
Siktir git.
Yok.
Citroen.
Kemal söyle.
Oh, pardon.
Lan şeyi nerede bunun?
Gerçek.
<laughs> Yalan yalan.
Gerçek oğlum.
Lan büzüğü yok, büzüğü.
gerçek. Kuyruğunu kesmişler.
Gerçek.
Kuyruğunu kesmişler.
Bence de
Oğlum.
Kane Corson bu amına koyayım.
Kaybetmiştir kuyruğunu, Allah Allah.
Heh.
Ne farkı vardı öbüründen?
Kuyruğu yok.
Kuyruğu yoktu oğlum. Gerçek.
Değil amına koyayım.
Değil.
Yeni logo bu değil.
Değil.
Yeni logo bu değil.
Evet.
Tamam hadi yeni logoyu söyle o zaman ağzınla.
Direkt K I A.
Doğru lan, yeni logo KIA böyle değişik A hatta.
Direkt KIA.
İçinde yok.
Hiç çizgi mizgi yok.
Evet doğru.
Doğru, real.
Doğru dedi.
Hayır fake fake.
Lips, lips olan
Şey real real pardon real. Hayır fake ya. Ya kafamı karıştırdı gerizekalı. Kafamı karıştırdı. Abi kafamı karıştırdı ya. Abicim kafamı karıştırdı. Lan hayır ben. Ya oğlum.
Bilemiyor ki, bilemiyor ki,
Bilemiyor ki, salak Kemal, aptal Kemal, mal.
Bilemiyor ki, bilemiyor ki.
DNF oldu.
DNF Kemal.
Kuru fasulye pilavın üstüne mi koyuyorsunuz, yanında mı yiyorsunuz?
Yoğurt
Kuru fasulye pilavın üstüne koyuyorsunuz, yanında mı yiyorsunuz?
Yoğurt yanında,
Üstüne koyarım.
Attım
yanında
Atma ya odadan atma amını siktiğim ya. Ya bilgisayarım bozuluyor ya.
Ben yanında yerim.
Yoğurt yanında. Bir de soğan.
Yoğurt farklı bir tabakta benim.
Aynen. Kanka soğana gerek yok.
Evet, yoğurt kesinlikle farklı tabakta.
Yeşil sivri biber acılı.
Menemen soğanlı mı soğansız mı?
Malos oyu şeyinden atma beni oyundan ne ya? DC'den atma beni.
Yeşil sivri
Söyle yayınımı durdurayım öyle.
Götün kalkmasın. Tamam götün kalkmasın.
Ya nerede götüm mü kalktı benim bir şey mi dedim ya?
Kemal önemli bir konuyu tartışıyoruz kanka şu an.
Pardon kanka bana da bir beni de dahil etsenize la.
Şey
Bak Ali, olayı
Yok
Etmeye çalıştım.
söylüyorum.
Tamam.
Etmeye çalıştım. Yapmaya başladım o zaman.
Okey son tamam son özür dilerim.
Pilav altta, pilav altta, kuru üstte,
Son. Bir daha.
Tamam.
yanında yoğurt, bir de yeşil sivri biber kanka.
Niye illa yeşil sivri biber?
Ya soğan sevmiyorum, ben de reflü yapıyor.
Ali muhabbet ne?
Kanka kuruyu pilavın üstüne mi yanına mı?
Pilavın yanına.
Tamam yarrağı yedin şimdi gel.
Hayır hayır tamam silme silme. Oğlum sen sinir var ya kar tanesi oldun iyice. Vallahi kar tanesi oldu. Bak geçen yayında söyledim bu Ali artık kar tanesi. Kar tanesi Ali.
Sen bence şimdiden bir yedek aç. Sen bir yedek aç.
<laughs>
Devam.
Atatürk'e küfür eden.
Bu real. Ha gelmedi mi?
Gerçek.
Gerçek, gerçek.
Gerçek.
Lımbır gımbır.
Boğa öyle
Bir dakika boğa böyle değil. Boğa böyle değil.
Boğa öyle.
Fake fake. Boğa böyle değil.
Değil oğlum.
Hayır hayır. Fake fake.
Bilimde gerçekten görmedik ki.
Fake fake fake.
Gerçek dediniz.
Abi boğa tersi boğa tersi. Fake.
Kanka ne bilek hiç yakından görmedik ki Kemal.
Abi 10 saniye içinde de istediğimiz gibi değiştirebiliriz kararımızı.
İlk ne dersen o.
Hayır son ne dersen oğlum ya.
Senin sayılmaz kanka bu arada.
Abicim ÖSYK'ya girdiniz amına koyayım. Son yazdın mı geçen?
ÖSYK ne ya?
ÖSYK hangi sınav amına koyayım?
Neydi ya?
SYK ne amına koyayım?
Bir sınava girdik ya geçen amına.
Öğrenciyi seçip yüceltip
Yıkama.
katlama sınavı.
Gerçek.
Yalama katlama.
Gerçek.
Gerçek.
Bu ne, çay markası mı?
Lan geri zekalı mısın oğlum? Lotus arabayı bilmiyor musun? Sarı küçük olur.
Çiçekçi bu çiçekçi.
GTA'dan.
Küçük orospu diyeceğiz sandım bir an.
Nasıl?
Ne abi? Neyi değişti abi?
Bunu nereden bilelim?
Ya çiçeğinin amına koyayım.
Çiçek yok amına koyayım.
Çiçeği nereden bileyim ben ya?
Bilemedi Kemal yine diyelim.
Cabbar yazıyor.
Yani Ali Cabbar.
Ali Cabbar.
Gerçek.
Ters. Ters.
Real.
Hayır gerçek bu.
Yok, ters.
<laughs> Hayır böyle böyle doğrusu be. Hayır sen ters dedin.
Gerçek.
Cyber yenildi
Hayır,
Cyber yanlış.
arkadaşlar. Hatta Cyber elendi.
Cyber yanlış. Cyber elendi.
Hayır.
Elendi.
Cyber elenmedi.
Cyber.
Tamam bir dakika.
Cyber elenmedi. Sen elendin.
Cyber elendi. Ben elendim. Mafik elendi. Kemal elendi.
Elendim.
Ali birinci.
Kemal elendi.
Ya siktirin gidin, daha bitmedi şey.
Ali bir.
Ali kaybetmeyi
Efendim.
Biz bildik.
yediremiyor.
Onda.
Ben de bildim. Düzelttim sonra.
Masagati.
Ya, sahte.
Yanlış.
Okey.
Yanlış fake.
Gerçek.
Lan, hayır oğlum ortada
Kek.
Gerçek mi? Aa.
Kek.
Aa.
Gerçek.
Gerçek dedi Kemal.
Ha.
Abi neyi değişti ya?
Abi Maserati yazıyor amına.
Ya oğlum ben ona dikkat etmedim. Ben bu logoya dikkat ediyorum oğlum ya.
Maserati yazıyor,
Oğlum ben ikidir hala aynı bende bu logo
Oğlum,
Murat değil.
amına koyayım.
Kanka 2T yazmışlar. Yani onu lan aynı zaten 2T yazmışlar.
Oğlum ikisi aynı bende amına koyayım ya.
T yok. T T 2 T yazıyordu.
Maserati.
Lamborghini geni geni.
Vın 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 basarak git.
Doğru. Gerçek.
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 Real.
Gerçek.
Ulan hep bu logoyu görünce aklıma Eray geliyor. Kemal'in aldırmadığı araba amına koyayım.
John Cooper
Sus uzatma onu. Nasıl ya?
Ya sikerim. Aynı kanka.
Çizgi daha var.
Pardon 4 tane çizgi varmış.
Aa.
Oğlum logo böyle daha iyi bu arada. 3 çizgi daha iyi logo.
3 çizgi çok daha iyiymiş abi.
Bunu hemen değiştirsinler.
Harbi
Mallar amına koyayım.
Daha da bilmem.
Gerçek.
Gerçek.
Gerçek, bu Lexus.
Infinity.
Infinity.
Aa Infinity.
Salak.
Aa easy.
Ne oldu? Göt oldun oğlum. Göt oldun oğlum.
Infinity değil, Infinite.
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 Infinite işte neyse.
Infinity ne amına koyayım.
Al.
Al neymiş? Al.
Infinity.
Infinite dedin. Kemal Infinite dedin.
Infinite. Lan ben Infinity dedim.
Infinity.
Hayır Infinite dedim.
Şuraki elendi bu sefer.
Bir dakika. Klip alın Infinite dedim. Evet Infinite dedi. Dedi mi demedi mi?
Demedim abi.
Demedi abi.
Yalan söyleme kanka ya.
Bu sefer demedi. Hakkını yemeyin.
Jurox elendi.
Ben zaten elenmiştim 7 tur önce.
DNF.
Nissan bu ne amına koyayım bu be?
<laughs>
Yanlış.
Peki.
Or.
Gerçek eşek.
Aa Cyber elendi.
Elendi.
Of ya.
Aa.
Ben devam ediyorum şimdi Kemal.
tersmiş gördün mü?
Kemal sen ben Mafik kaldık.
Aa Jirox'un arabasının markası.
Eski logo, Eski logo.
Logo.
Eski logo.
Bu arada Peugeot'a tebrikler abicim buradan.
Eski logo.
Çünkü yeni makyajı, yeni logosu gerçekten çok başarılı geliyor bana. Harbiden diyorum bak, sıfır abartı.
Eyvallah.
Arabalar böyle sanki daha premium bir arabaymış gibi gelmeye başladı.
Eyvallah.
Öyle mi?
Peugeot'un arabaları. Öyle mi?
Eyvallah. <laughs> Peugeot sahibi gibi ben de eyvallah diyorum.
<laughs>
Bu arada yeni logosu çok iyi ya.
Gerçek.
Bu arada bu gerçek logo.
Yenisi değişti ya. <coughs> Jurox neydi senin araba? 5 neydi lan?
408.
P O G O. Oğlum bu da çok ya zor yazış ya.
Aslan var yenisinde. Aslan mı bir şey?
Bak yeni şöyle arkadaşlar.
3008 değil mi lan o?
Yok 408 2023.
Bak yeni logo şu.
Aynen.
Şu. Bence çok daha güzel. Arabaların duruşu da artık.
Çok, çok, Çok iyi.
Hoş duruyor.
Evet.
Hoş duruyor.
Bak şu. Duruşu da çok güzel oğlum arabanın.
Ya logo diye
Ama var ya arkayı Urus'tan almışlar ha. Urus'tan hacılamaca.
Kanka direkt çalmışlar arabayı.
Zaten.
Kemal direkt çalmışlar
Bak bak.
Baby Urus.
Urus'u.
Urus'tan hacılama.
Kemo bu arabayı sen çok seveceksin. Arkada <clears throat> kol dayama yeri var.
Hocam.
Sonunda amına koyayım. Bu arada Peugeot'un içi falan da çok güzel de ya. Peugeot kanka 100 beygir araba ne amına koyayım ya.
Kemal bak yarın geliyorum. Kemal yarın geliyorum. Altta bir test turuna vereceğim. Araba 130 beygirmiş gibi hissettirmiyor kanka.
Bak 130 tamam ben bir yanlayayım anlayacağım tamam mı? Ama şeysiz, şeysiz bir ara.
Ya orospu çocuğu yanlayacağım demedim, test turu dedim ya.
Tamam test turu yanlayacağım bir şu yukarıda. Beni story'e çekersin.
Ali polisi arasana biz yarın takla atacağız.
Abi boş <laughs> Hayır hayır boş yerde boş yerde. Şey
Ateş yere 5.
Ya boş yerde takla atacağız.
Arabaların olmadığı bir yerde, şeylerin olduğu.
Trafiğe kapalı bir alan.
Trafiğe kapalı alanda. İnsan var ama. Ya insan ama yolda değil yani.
<laughs>
Hayır hayır insan yolda değil. Ya insanların yürü.
İnsanları kullanacağız.
İnsan etrafında mı dönüyor?
İnsanları topu olarak kullanacağız orada.
<laughs> Hayır hayır.
Üçüncü köprü yolu.
Ne değişti amına koyayım?
Güzel abi. Şey değişti işte. Zıpçıklısı değişti oğlum.
Kuyruğu kıvrıldı.
Sikeceğim.
Gerçek.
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 Değil.
Gerçek.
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 R'ler diğer tarafa bakıyor ama.
Aynen öyle bir şey.
Bu Rane'nin logosu değil mi lan? Ortadaki Rane'nin logosuna benzemiyor mu? RR değil miydi onun da?
Benzemiyor abi.
Gerçek.
O adamın logosu.
Yok abi.
Gerçek.
Gerçek gerçek.
Tane yazıyor.
Adamın logosu Raine.
Aynen.
Aynen öyle.
Raine Elraenn'den mi çaldı?
Subaru gerçek.
Bu galiba değil ya.
Gerçek.
Bakayım.
Şu yıldız birleşik değil olmayabilir biliyor musun?
Tam tersi de olabilir.
Ben de sanki onlar birleşik değil
Galiba tam tersi.
Şu yıldız birleşik değildi galiba.
Yanlış, tam tersi.
Paket.
Fake aynen yıldız.
Daha
Aynen ama
Ya birleşikmiş orospu yalan sikeyim.
Yıldız yok amına koyayım.
Sadece üstteki yıldız yokmuş. Sen ne sallıyorsun amına kodum ya.
Yıldız yokmuş amına koyayım.
<laughs> Hepsi birleşikmiş ya bir de.
Evet amına koyayım.
Olsun be oğlum.
Biz 180 artı yaptık.
Dur bakayım ödülün ne?
180 artı bu arada.
Aldım ben.
180 artı yaptık.
Acı.
Ne? Ajure mi kazandık?
Girsene kanala.